Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm. İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var. Valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var. Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Babası 3 aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver, ver, ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, Cep numarası var mı?
Öğrencimizi. Arayalım.
Tamam.
Ben onu bir arayayım seninle.
Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Çözüldü değil mi?
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Emre Sayın Valim arz ediyorum.
Yunus Emre. Nasılsın?
Nereden koştunuz diyorsunuz? Orada mısın?
Sağ ol kardeşim. Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl? Müdür yardımcımız Kübra öğretmenimle beraberiz.
Kübra Hanım.
Onun da sana çok selam var. Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim. Rahat ol. Oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeyiz. Geleceğiz sana. Oldu mu kardeşim? Öğretmenim niye ağlıyorsun? Beni de ağlatıyorsun ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şöyle yapalım. Sen öğretmenimizi valilik makamına getir. Bir de güzel bir başarı veririz.
Anlaşıldı.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
Hadi.
İyi ki varsın.
İyi ki varsınız.